September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat.
Evet, herkese merhabalar. Bugün kamp yapmaya gidiyoruz inşallah. Ayvat Bendi'ne, Eyüp Sultan tarafında. Şoförümüz tabii ki de yine ay parçamız Semih Akbulat. <laughs> Maskeni indir bir. Bu kadar dikkat ediyorsun maşallah. Aferin sana. Evet, fındığımız uyudu. Çok şükür. Tam bir göç halindeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bagajımız komple dolu. Felaket. Kömürdü, bilmem neydi. Çadırdı, mattı derken her şey doldu taştı. Şöyle göstereyim. Sularımız falan. Çocuğun çantası, yastığımız, piknik sepetimiz, buzdolabımız. Bakalım inşallah güzel geçer. Buraya daha önceden hiç gitmedik. Bu bizim dördüncü kamp deneyimimiz olacak. Ama çocukla ilk kamp deneyimimiz olacak. Bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet, tekrardan merhabalar. Geldik, içeri girdik. Şöyle, şurası göl. Evet, belli oluyor şu anda. Burada şu düz alanda gözüküyordur. Orada kamp yapılabiliyor. Ama bilmiyorum ne yapacağız. Oraya mı ineceğiz? Ne yapacak, ne edilecek bilmiyorum. Şu anda Semih bakıyor oraya. Ve maalesef arkadaşlar şu çöpler. Bilmiyorum alınıyor mu, böyle bırakmışlar işte. Üzücü. Bakalım. Semih Bey bulabilecek mi? Bilmiyorum. Bir yandan tabii ki bizim fındık durmuyor. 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 <laughs> Oo, ne çabuk inmiş aşağıya. Ama arkadaşlar çoğu yerde telefon çekmiyor, bilginiz olsun. Yollarda böyle toprak yol. Biraz asfalt var. Bir süre sonra toprak yol oluyor. Mıcırlı yol ya da bu şekilde ilerliyorsunuz. Şu anda gölün etrafındayız. Bir yer bulduk ama bilmiyorum. Ben tam emin değilim. Biraz korkuyorum. Etrafı size bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle sazlık var. Aslında biz şu anda girilmemesi gereken bir yere girdik. Şöyle bakın. Şuradan keçi gibi ilerledim. Ve Semih buradan çocukla beraber geçti. Ben ay bismillah. <laughs> Korktum yani. Çok şükür onlar <laughs> burada geçebildiler. Burası 3. Mustafa tarafından yaptırılmış. Şurada ayrıntılı yazıyor da oradan bakıp söylüyorum. Kırkçeşme suyu bentleri diye anılan 4 bentten biriymiş Ayvat Bendi. Bilginiz olsun. Ve 1765'te inşa ettirilmiş. Bayağı eski bir bent ve burası şu anda koruma altında. Bu şekilde çevrelenmişler. Dışarıdan giriş yasak. İşte bizim gibi keçiler oradan buradan giriyor işte. Ama tabii ki de biz hiçbir şekilde zarar verecek bir şey yapmayacağız. Sadece şöyle bir gezip çıkmak istiyoruz. Tarihi yerleri çok seviyoruz çünkü. Özellikle Semih'cim bayılıyor.
Arkeolojiydi, tarihti onun ilgi alanı. Semih fazla yanaşma lütfen. Şöyle. Ha, dokunmak istiyorum. Tarih, tarih, tarih. Değişik böyle yerde. Anlamlandıramadığım muhakkak bir anlamı olan işaretler, simgeler var. Şurada bir küçük kulübe yapılmış. Kim bilir niçin. Uuu. Uçurum.
İncir ağacı var.
Evet, güzel kokuyor. Gel bu tarafa gelir misin hayatım lütfen?
Fındık ağacı da var.
Çok korkuyorum. Korkan bu şeylerde. Korkak bir insanım. Cesur değilim. Kim bilir bu niçin yapılmıştı? En fazla suyun. Semih. Su uca geldi. Uçta durdu ya. Aç aç aç. Oraya da aç Semih. Tamam. Açmaya çalışmışlar. Bak açamamışlar. Orada da sen ilk gelen sen değilsin. Kıvırmışlar orayı.
İçeriden kilitlemişler. Ne bakmak lazım.
Şurada. Şurada herhalde değil mi? Fazla suyun taşmasını, girişini engellemek için. Şuradan taşıp aşağı girmesi için.
Aha.
Bir basamak gibi şöyle. Yokuş tarzında.
Gel gel karıncalara bak.
Aa, balıklar var gölde. Minik minik.
Balık var, balık tutuyorlardı da.
Tutuyorlardı evet. Ama bunları tutacak değiller. Bunlar çok küçük.
Hani.
Baksana çok minik. Şu bir parmak bir şey.
Yok bunlar tutulmaz tabii de.
Tutulmaz canım.
Hamsiden bile küçük.
Evet. Hayatım. Sen uzakta dur da bıgır bıgır yapıyor. Bak çorabı düşecekti. Başka çorabı yok öyle uzun. Onu iyi tut.
Kızım atıyorum seni 100. Bıcı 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 bıcı.
Ha. Evet. Erik ağaçları var. Elma ağaçları var etrafta. Ve değişik kuşlar var arkadaşlar.
Ama elma ağacı değişik bir tip ya.
Ve geyik ya da ceylan gördük. Ben şok oldum. Çünkü her zaman televizyonda gördüğüm bir <laughs> hayvandı. Muhtemelen ceylan diye düşünüyoruz. Çünkü çok hızlı hareket etti. Böyle ürkek bir şekilde koşarak gitti. Orman içinden. Çok güzeldi. Ne kadar dar bir kapı.
Merak ettim içeride ne varmış ya.
Belki bir hidrolik bir şeydir.
Ya yüksek ihtimalle de.
Tabii ki üstüne bir şeyler yazmadan duramıyoruz bizler. Şekilde.
Tamam, daha gitmeyelim. Kararımızı verelim artık. O elma ağacı değil sanırım. O muhtemelen başka bir yemiştir.
Evet. Yeniliyor mu, yenilmiyor mu bilmiyorum.
Evet, bilmiyoruz. Yeniliyor mu yenilmiyor mu bilmiyoruz. Şuradan size bir manzarayı göstereyim. Muhteşem ya. Arkadaşlar. Gerçekten. Aslında şurası halka açılsa, güzelleştirilse koruma alanındaymış. Çok güzel olur ya. Şuralarda gezinti olsa. Muhakkak hemen zaten gelin damat çekimi için kullanılır buralar. Değil mi hayatım? Açık olsa şurası hemen gelin damat çekimi için millet buraya gelir yani.
Tabii ki de.
<laughs> Fıstığı. <laughs>
Baby. Hemen korkma, korkma.
Kocaman bir arı.
Hemen kaçıyor.
Hadi bakalım. Piknik aman kamp yapacağımız yere karar verdikten sonra tekrar devam ederiz videoya. <laughs> Yavaş. Yavaş tamam, yavaş tamam. <laughs>
Ya.
Evet, durum güncellemesi yapıyorum. Şu anda
Nasıl çekiyor bizimki hiç? Ha, internet mi? Tamam.
karpuz, <laughs> közde patates takılacağız. Biraz Uno oynayacağız. Işıklarımız. Etraf simsiyah. Korku içindeyiz. Bu kardeşim Büşra.
Merhaba.
<laughs> Bu da annem. <laughs> Babam da korkusuz cengaver bir yerlerde gitmiş. Telefonun ışığı gözüküyor. <laughs> Evet, çadırlarımız şu şekilde ışıklandırdık. Ama her taraf simsiyah. Fındık uyudu. İnşallah uyanmaz.
Doydu.
<laughs> Bakalım. Yatak olarak Semi.
Çok. Ay.
Bir yandan da ateş yakmaya çalışıyoruz. Odun kırıyor burada.
Yatağı olarak da pusetini kullandık. Umarım rahat eder. Bakalım neler olacak. Evet, kampımızın ikinci günündeyiz. <laughs> Herkese hayırlı sabahlar. Şu anda saat kaç? 8.30 mu? 9 mu? O civarlarda.
8:56.
Bak 9 civarıymış, evet. Evet, şöyle etrafı göstereyim.
Izgaraya mı gideceğim seni?
Bu çadırımız.
Evet baba.
Bu minik bir göl.
Ya sen bana bakıp bakıp duruyorsun, gel.
Kahvaltı yapacağız. Onun hazırlığı. Yani gecemiz tabii ki böcekler falan olduğu için çok da iyi geçmedi. <laughs> Çok iyi uyuyamadık yani. Bir de tabii ki de Fındık 2'de bir uyandı. Yine. Yine de yani evdekine oranla çok iyi uyudu yani maşallah. Günaydın.
Günaydın.
Tamam, devam et. Direkt üstüne mi atacaksın?
Aynen, direkt böyle atacağım üstüne.
<laughs> Tamam.
Çünkü sucuk o şekilde pişiyor.
Aynen. <laughs>
Teli atmıyoruz.
Elimden aldı.
Sen şunu
Tamam. Yorgun.
benim şu taban
Evet. Sabah kalktığımızda etrafta şu yol üzerinde koşucular vardı. Herhalde çevreden geliyorlar büyük ihtimalle. Çok güzel, çok temiz bir havası var. Ama ömrümde görmediğim böcekleri burada gördüm arkadaşlar. Bir parmak büyüklüğünde böyle kıskaçlı falan <laughs> büyük antenleri olan değişik böcekler vardı. Biraz onlar beni tedirgin etti ve hışırtılar geliyordu gece boyunca şu ağaçlardan. Onlar tedirgin etti. Çünkü yaban hayvanları da var burada. Ama çok şükür hiçbir hayvan görmedik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık o konuda. Bu şekilde yola da çıkayım.
Hava falan çok güzel. Etraf zaten mükemmel. Bol ağaç. Temiz bir koku. Ağaçların böyle farklı farklı esans gibi o kokusu çok güzel. Huzur verici. Gece boyunca da ateş yakmaya <laughs> devam ettik. Hayvanları da uzak tutsun diye. O şekilde hareket ettik. Güzeldi. Bakalım, bir sıkıntı yaşamadık yani. Herhalde bir daha geliriz. Yani burası olmasa da bir kamp daha yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü Asel bize çok sorun çıkartmadı öyle, sağ olsun <laughs> fındığımız. Yani güzeldi, o yüzden bir daha denenebilir yani. <laughs> Şimdi bakalım kahvaltımızı yapalım. Sonrasında bir tur mu atarız artık. Yavaştan toplanır gider miyiz onu bilmiyorum. Duruma göre hareket ederiz artık. Yine size bilgilendirme yaparım. Burada girişte iki tane yer var. Bir tanesi Ayvat Bendi. Diğeri de başka bir şey diye geçiyordu. Şu anda tam hatırlamıyorum ama yan yanalar ikisinin girişi de ama sağ taraftaki giriş kamp alanı değil. Sadece piknik alanı. Sol taraftakine geçiyorsunuz. Piknik yapmak. Ya daha doğrusu ötekisinde ateş yakılmıyor sanırım. Öyle biliyorum. Kamp yapmak için dediğim gibi sol taraftakine geçmeniz gerekiyor. Sol taraftakinin giriş ücreti 10 lira. Otopark giriş ücreti. Otomobil için pardon. Diğer araçlara, şahıs vesaire onları da değişiyor büyük ihtimalle. Minik sinekler maalesef var. Tabii ki de küçük göletin yanında olduğumuz için daha çok. Bu şekilde. Şimdi ben memnunum. Bir sıkıntı <laughs> yaşamadım kendi adıma. Daha sonra yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, durum güncellemesi yapıyorum ve toparlandık. Göçümüzü aldık, gidiyoruz. Annemlerle beraber gelmiştik zaten. <laughs> Onlar önde, biz arkada devam ediyoruz. Genel olarak ben memnun kaldım, beğendim. Yani bir eksiği, bir sıkıntısı yoktu bence. Sosyal tesisler falan da var girişte. Orada isterseniz hani lavabo ihtiyacınızı falan da orada karşılayabilirsiniz. Yani bir sıkıntı olmaz. Evet anneciğim. Bu şekilde. Senin için nasıl geçti hayatım?
Benim için de gayet güzeldi, rahattı.
Yani sıkıntı yok. Alışık olduğum bir şeydi. Yine ormanda bütün çalı çırpıyı yaktım. Sevdiğim bir şey.
Evet. <laughs>
Yangın çıkarmak.
Ya yangın çıkarmak derken öyle de şey anlaşılmasın yani.
Yani ateş yakmak işte.
Orada ateş yakmada bir sıkıntı olmuyor. Hani kendi kamp ateşinizi falan yakabiliyorsunuz. Hani yani ama dikkatli olacaksınız ve başında duracaksınız tabii ki de. Bu şekilde güzel geçti. İnşallah bir dahaki kamp durum seferlerimizde, durumlarımızda neyse artık <laughs> maceralarımızda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.